Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Tara ile oynayacağım. E, bu kupa kasma videosu olacak. E, dediğim gibi her gün video atmaya çalışacağım. Bugün de e, video attım. E, bugün ikinci videosu olabilir belki. Bilmiyorum, yarın da atabilirim. Neyse, e, hemen maçımıza geçelim. Çok fazla kupa kasacağız. E, yani çok uzatmamaya çalışacağım. Zaten hemen maçımıza da başladık. Çünkü tam Tara'ya uygun bir harita gelmiş. Ben de neden kupa kasmayayım yan hesabımda. Burası, bu benim yan hesabım. Bildiğiniz gibi. Ay, ölüyordum. <gasps> Aa, öldüm. Bir seviye olmasa Taram ölmezdim de neyse. Belki videonun sonunda kendi hesabımda gösteririm diye şey yaptım da boşver. Bu arada ana hesabım benim on yedi bin kupa. on yedi bin kupa olduğum videosunu da izleyebilirsiniz. on yedi bin kupa oldum. Sıra şimdi on sekiz bin kupa olmakta. Zorlanacağım büyük ihtimalle. Şu anda kupa kasmayı bıraktım. Çünkü biraz daha YouTube'a yo- yoğunlaşmak istiyorum. YouTube'dan daha çok içerik gelecek artık. Bak. Bak. Git buradan. Öldürdüm. E, şunu öldürürüm. Bu kolay. El Primo kolaysın. Kaç yük var yalnız. Kaç yük toplamış. Neyse. Allah. Bir ulti atsa ölürüm. Of, ölüyordum. Son anda aldım bu arada. Hadi bakalım. Şöyle. Görüşürüz. Bu arada ben e, benim kendi hesabımda Tara olsa bu arada ilk yap yedi yüz elli kupa olan karakterim Tara olur. Benim bildiğiniz gibi rekorum altı yüz yetmiş kupa. Shelly'yi yapmıştım altı yüz yetmiş kupa. Ama şu anda e, en fazla karakterim Shelly, yine altı yüz kırk kupa. altı yüz yetmiş kupadan altı yüz kırk kupaya düşürmeyi başardım gerçekten. Neyse.
Bu arada arkadaşlar bugün Brawl Talk geliyor. Brawl Talk videosunda montajsız bir şekilde atacağım. E, çünkü montajıyla uğraşmaya çalışırsam Brawl Talk videosunun geç gelebilir. E, büyük ihtimalle bu bugün ikinci videosu olacak. E, Brawl Talk geldiğinde de üçüncü videosunu atacağım bugünün. E, bir günde üç video gelmiş olacak. Böyle devam etmeye çalışacağım. E, hafta sonları iki üç video atacağım e, büyük ihtimalle. Ama hafta içleri en fazla bir tane atabilirim diye düşünüyorum. Belki daha fazla da atabilirim ama büyük ihtimalle en fazla bir tane atabilirim. Ama hafta sonları iki tane garanti gibi bir şey. Yani her gün bir tane garanti ama hafta sonları büyük ihtimalle iki video atarım. Bugün üç video olacak Brawl Talk olduğu için. Yoksa bugün de büyük ihtimalle iki video olacaktı. Belki üçüncü videoyu da çekerdim ama sanmıyorum. Ne yapıyorsun ayı? Heh, tamam gitti o. Evet. Birinci olduk yeniden. Bu arada arkadaşlar e, bin abonenin altında topluluk kısmından anket açamıyormuşsunuz. E, ben de videoda soracağım artık. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar ben yorumları kapatmadığım halde YouTube kendi kendine yorumları kapatıyor sonradan. Mesela bu videoyu ilk yüklediğimde yorumlara çıktı. Sonra kendi kendine kapandı. Arkadaşlar nasıl yapıldığını bilen varsa yazabilirsiniz. Açamıyorum yoksa. Zor oluyor benim için de. Bu arada arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara izledim yazsın. Evet, bu videoyu buraya, gerçi bu videonun yorumları kapandı ama açabilirsem, eğer açabilirsem bu, bu videonun yorumlarına kesinlikle izledim yazın. Bakın saniyesini yazmayın, izlemeyenler bakmasın direkt oraya. Saniyesini yazmayın. Sadece izledim yazın. Ama büyük ihtimalle açamam yorumları. Bilmiyorum çünkü nasıl açılacağını ama deneyeceğim. Şu emojileri de basıp duruyorum. Kapatayım da. Ölüyordum. Tamam. Bul, öldür onu. Öldürürsün, bul. Nasıl öldüremedi bul onu ya? Koskoca bul. Jack'i öldüremedi.
Bu arada bildirim sesi geldi. Bildirim yukarıda gözükmedi ama bana sesi geldi, size geldi mi biliyor, bilmiyorum ama benim kulaklığıma bildirim sesi geldi. Aslında ses şu anda yüzde sıfır. Ama bildirim sesi geldi. Nasıl oluyor? Şöyle hemen bir bakayım. Depolama alanı bitiyor. Aa. Neyse arkadaşlar, son maçımız olsun çünkü depolama alanı bitiyormuş. Bu video aksi halde bitebilir tamamen. Ben depolama alanını boşaltırım geri ama. Dün e, şarkı çıkarttım bildiğiniz gibi. O şarkıya uğraşırken bayağı bir deneme yaptım. O videonun denemeleri o kadar fazla ki yüz tane deneme vardır. Bütün alanı kaplamışlar. Neyse, onları sileceğim zaten. Arkadaşlar bu arada bunun gibi videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Öleceğim. Şş, Crow. Şş, şş, şş. Hayır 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 hayır. Abi dördüncü oldum. <laughs> Crow ikimizi de öldürdü. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Aha arkadaşlar. Bundan sonra küçük kutu varmış. Tamam, büyük kutu ya da mega kutu olsa biriktirdim de neyse. Ee, evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz.